Karşınıza bugün şöyle bir tavuk göğsüyle kızartarak başlayacağım püre eşliğinde. Önce püreyimi, patatesimi haşlayacağım. Ben taze yapacağım şöyle. Şöyle bir diş sarımsak var büyük. Evet, şöyle iyice bir kıydım. Şöyle bir tane de büyük soğanım var. Diyeceksiniz nasıl bir püre? Çok değişik bir püre. Biraz soğanlarımı kavuracağım. Tereyağısı biraz bol olsun şöyle. İki yemek kaşığı kadar. Sıvı yağ var iki yemek kaşığı kadar. O zaman tereyağı yanmaz. Şöyle biraz ölsün. Üç başta şöyle patatesim var. Gene orta, büyük büyük ama. Tuz, karabiber, muskat. Bir bardak sütüm var. Gerekirse gene devam ederim koymaya. Şöyle tavuk göğüslerinin arasına da kapya biber, domates, maydanoz, dereotu, mozzarella peyniri, fesleğen, reyhan. Bir değişik yemek, gayet güzel. Değişiklikleri ben seviyorum. Şöyle bir parça tereyağı da tavuk göğüslerimi kızartmaya aldım. Şöyle biraz da yağ püskürteyim. Soğanlarım kavruldu sarımsakla beraber. Şimdi yıkamış olduğum patatesleri aldım tencereme. Bu böyle güzelce pişsin. Bir kavrulsun şöyle. İçine maydanoz, dereotu, fesleğen ve reyhanı da doğradım. Çok kullanmayın çünkü ağır bir kokusu, aroması olduğu için.
Renkli böyle, tadı son derece güzel. Şöyle bir iki dakika tuzundan da muskatını, karabiberini de ilave ettim. Buna başka baharat yakışmaz. Şöyle domatesini de kesiyorum. Aralarına alacağım tavuklarımın. Şimdi kavrulduğu yeter, bir bardak sütümü, hatta iki bardak olabilir. Bismillah. Şöyle. Şöyle bir bardak süt, biraz da su ilave ettim. Bu kendi kendine şimdi haşlansın. Şimdi şöyle yedi yüz elli gram kadar tavuk göğsüm var. Tavuk filetosu güzel, bakın. Kestim aralarını. Şöyle şöyle. Şimdi şurada soya sosu var. Zeytinyağı var. Biraz da Almanların şu soya sosuna benzer bir Maggi dediklerinden koydum. Şimdi şunları şöyle aralarına gire gire tatlandıracağım. Alttan tam kesmedim. Daha önceden yapılırsa daha iyi olur. Bir gün önce dolapta bekletin. Yapın. Ondan sonra kullanın. Çok daha şahane oluyor. Şimdi şöyle de biraz karabiberle tuz karıştırdım. Evet, aralarına şöyle sarımsak, domates, kırmızı biber, fesleğen güzel şöyle mozzarella peyniri, Ben böyle yaparak dolduracağım. Gösterdim şöyle sizlere. Fesleğen, reyhan güzel. Evet, göğüslerim kızarıyor. Böyle pişirmeye bıraktım. Patateslerim de haşlandı. Şimdi mikserle bunları güzel hazır kısayım altını, yavaş yavaş pişsin. Şöyle filetolarım pişti, ne güzel oldu. Hatta oğlum ha yarısını yedi bile. Şöyle yarımını da alayım ona vereyim. Gayet güzel pişti bakın. Şahane, çevirmedim. Kapağını einfach örtün. Üstüne sadece şey yapın. Kısık ateşte pişirin, yanmasın soya sosuyla beraber. Şöyle yanına bir de güzel püreyi yaptım. Dolaba koydum. Şimdi birazdan tabağa alacağım. Soğusun diye. Şöyle bir soğan salatası yaptım. Maydanozlu. Sumak, pul biber, tuz. Şöyle. Şahane oldu. İsteyen domates doğrayabilir. Öyle de çok güzel oluyor. O limon da koydum. Daha doğrusu limon tuzu. Yemeğimin sonuna geldim. Ee, pişirdim böyle, mutlaka deneyin. Gerçekten enfes bir tat olmuş. Ee, çevirmedim dediğim gibi, kapağı kapattım, öyle pişirdim. Yanına güzel bir soğan salatası. Sumaklı, pul biberli, güzel şöyle limon tuzlu yaptım ben. Püreyi yanına ama sebzeli yaptım. Sade yapmadım. Maydanoz var, dereotu var, reyhan var, fesleğen var, soğan, sarımsak, patates, süt, tereyağı, tuz, karabiber, muskat var içinde. Siz de mutlaka deneyin, dediğim gibi şahane bir tat olmuş. Birini e, oğlum yedi şimdi. E, böyle beğenmediğimi asla yayınlamıyorum, video yapmıyorum ondan. Mutlaka deneyin, siz de hak vereceksiniz. Diğer tatlarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı da unutmayınız.